Evet değerli izleyiciler, deplasmanlı Erkekler 1. Ligi'nin güzide takımlarından ve bu sene bana göre oynadıkları handbolu izledim. 1. Lig'de misafir Süper Lig takımı olmaya hazır olan Eskişehir Selkaspor'un Yönetim Kurulu Başkanı ve Selka Şirketler Grubu'nun Genel Müdürü, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mert Kaya ile beraberiz. Güzel bir yatırım yapmış. Spora yapılan her türlü, eğitime yapılan her türlü yatırımı alkışlayan bir isim ben. Önce bu konuda spora yaptığınız yatırımı ötürü sizi kutluyorum. Nereden aklınıza geldi?
Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Nereden aklımıza geldi? Esasında hiç aklımızdan çıkmadı bu. Bizim geçmişten gelen bu amatör branşlara karşı bir ilgimiz hep oldu. Bu sporu yapmış da bulunduk. Yani hem kardeşim hem ben uzun yıllar bu sporu yaptık. Handbol sporunu oynadık. Bizim içimizde hep bir ukteydi bu. Bir vesile oldu. Şirketimizin bu sene 40. yılını kutluyoruz. Bu münasebetle bir sosyal sorumluluk projesi ne yapabilirizden yola çıktık. Ve bu kulübü kurmaya karar verdik. Geçtiğimiz senede Anadolu Üniversitesi'ne zaten sponsor idik. Bu sene de bunu bir adım daha ileri götürelim. Bir kulüp kuralım. Eskişehir'imize bir faydamız olur. Çünkü biz bu 40 yıl boyunca ne kazandıysak biz bu şehirden kazandık. Dolayısıyla biz bu şehre her zaman kendimizi ve firmamızı borçlu hissediyoruz.
Maddi manevi borçlu hissediyorsun.
Hem bu borcumuzu da biraz kapatmak adına böyle bir ne diyelim yatırımı, böyle bir girişimi başlatalım istedik.
Harika bir takım. Yani uzun yıllar handbolün içerisindeyim. Gördüğüm kadarıyla oynanan handbol, sporcuların kalitesi, oyunun kalitesi şu anda bu lig için gerçekten çok lüks bir yapı. Ben bu takımın kesinlikle Süper Lig'e çıkacağını tahmin ediyorum. Mutlaka Süper Lig'e çıktığınız zaman da daha farklı yatırımlara gideceksiniz.
Muhakkak yani iyi bir takım <laughs> iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyorum.
Hedef büyüyecek, Avrupa diyeceksiniz.
Kağıt üstünde bu böyle, tabii sahada kazanmadan belli olmuyor bu işler. Zorlu bir rakiple bugün oynuyoruz. İlk maçımız. Şimdilik ilk yarı bitti. İyi gidiyor. Öndeyiz. Ben bu sezonu bir şekilde şampiyon olarak tamamlayacağımıza gönülden inanıyorum. Önümüzdeki sene de Süper Lig'de Avrupa Kupalarını hedefleyen bir takım kuracağız. Niyetimiz bu.
Ben başarılar diyorum.
Çok teşekkürler.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Eskişehir Handbol'üne çok büyük bir hizmet verdiniz. Eskişehir Spor'una büyük hizmet verdiniz. Tekrar kutluyorum sizi.
Bu arada bitirmeden ben şunu da eklemek isterim. Tabii bu salon sporları taraftarsız olmuyor.
Aynen.
Desteksiz olmuyor.
Bunu da sağladınız.
Ben bugün çok güzel bir kalabalık var burada. Çok güzel bir taraftar kitlesi var. Bunu ben önümüzdeki maçlarda şehrimizin bunu destekleyip hep beraber burada bir güzel zamanlar geçireceğimizi ben düşünüyorum.
Artıralım. Teşekkür ediyorum. Tekrar başarılar diliyorum başkan.
Sağ olun. Teşekkürler.